Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran da Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la Adalet Bakanı Sadullah Ergin arasında geçtiği iddia edilen bu ses kayıtlarını meclise taşıdı. Bir önerge verdi ve o önergede çeşitli sorular dile getirdi. Ama sorulardan en önemlisi şöyle. Şöyle soruyor Umut Oran önergede. Adalet Bakanı'nın Başbakan adına dava takipçiliği görevi mi vardır? Oran iddialara konu ses kaydında Başbakanın eski Adalet Bakanı Sadullah Ergin'e sürmekte olan bir davayı takip etmesi talimatı verdiğini belirtti. Ergin'in de davaya bakan hakimle ilgili Alevi olduğuna dikkat çektiğini vurguladı. Bozdağ, hakim ve savcılar etnik kökenlerine göre mi ayrılıyor sorusunu yöneltti. Oran ayrıca Adalet Bakanı'nın görevleri arasında Başbakanın emri üzerine dava takipçiliği yapmak bulunmakta mıdır sorusuna da yer verdiği önergede Ergenekon, Oda TV, Balyoz, Poyraz ve KCK adıyla bilinen davaların da Adalet Bakanlığı'nca takip edilip edilmediğini öğrenmek istedi. Fenerbahçe yöneticileri için de Yargıtay girişiminiz oldu mu sorusu da önergede yer aldı.